Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun parkına geldik. Bugün eğleniyoruz. Nereye gidiyoruz Ege? Kuma mı gidelim ilk önce buraları mı gezelim? Bence böyle bir gezelim mi? Tamam, kuma da gidelim. Hadi gel. Ezgi. Bu bonus çarkmış Ege. Yine böyle kartı okutuyorsun, bu böyle dönüyor. Bonus veriyor. Hadi gelin başka şeylere bakalım. Hadi gel. Bak burada kepçe varmış. Gel Ege. Gel. Evet git bakalım. Tamam dur gitme Ezgi. Gel bakalım gel. Bir gel. Gitme hemen. Gördün mü?
Binmek yok kızım.
Burada kazı çalışması yapılıyor. Gel. Ezgi gel hadi gel. Hadi gel. Hadi parayı gidelim parka. Hadi gel. Hadi gelin bakalım. Su havuzu. Burada galiba pedal var. Pedalları çeviriyorsun. Çok kalabalık dışarı. Gel bakalım gel. Gel gezelim şöyle. Evet.
Hani?
Dönmek ki dönüyor. Ezgi bay bay. Ben de mi binseydim bunlara ya? Ben de mi binseydim acaba? Ne? Evet çok güzel. Evet tren geçiyor. Ezgi bay bay. Ben de bineyim mi? Ben de binmek istiyorum. Korkacak bir şey yok ama. Çok güzel. <laughs> Bu tavşan mıymış? Ege. <laughs> Ne? Korkacak bir şey bitiyor zaten, az kaldı. Sen tut oraya düşmezsin. Bak kemerin var zaten. Evet. Ay Ege çok güzel. Gidiyoruz. Nereye? Basket atmaya. Orası değil. Gel bakalım. Gel basket atalım ya. Bir tane atalım. Hayır, bir tane basket atalım. Hadi gel. Hayır, oraya gitmeyin. Burada oynayalım.
Sırayla ne ya?
Tamam, sırayla gideceğiz o zaman. Sırayla. Tamam. Ezgi, Ege tamam basket atalım. Atıyorum.
Ver bakayım hadi. Atın basket. Hadi at. Hadi Ege. Hadi Ezgi. Ege, Ezgi at Ezgi. Hadi at bakalım. At Ezgi. Evet at Ege. Ege tut, Ege tut. Gitti. Ezgi al sen de onu. Hadi gel. Evet Ege ya. Basket oynuyordu. Aferin Ezgi. Biraz daha yukarı at. Evet Ege basket. Basket attı Ege. Aferin. Ay. Hadi bakalım Ege. Ege attı topu. Hadi bakalım Ege bir daha. Aa. Hadi Ege. Hadi havada. Evet ay içinden girip çıktı Ege. At Ezgi. Ege biraz yukarı at. Aa, Ege evet oluyor. Olmadı ya. Hadi son 23 saniye. Olmadı. Aa Ezgi. Ezgi gitti. Özür dilerim. Hadi Ezgi. Aferin. Al Ege. Hadi Ezgi at bir tane daha. Hadi son 8 saniye. Aa Ege hadi olmadı. Son 3, 2, 1. Evet Ege aferin. <laughs> Bitti. Kuma geldik. Hadi oynayın bakalım. Bak gördün mü kamyonlara kumları yükleyin hadi. Ezgi eve mi gidiyorsun? Bas kızım bas, korkma. Ege bak orada kamyonlar var, alabilirsin. Ege.
No, no, no. Ah! Stand up.
Ege.
Here.
Ege.
Play inside. Inside, play inside.
Ezgi. Ezgi. Bakan bak orada kamyon alabilirsin bir tane var orada. Git al hadi kamyonu.
Take that one, that one, take it, come on. That's spoon, spoon, spoon. Spoon big. Bravo, leader.
Hadi oyna.
Come on.
Al oğlum onu, yıldız bak.
Wow. Come on. Hi.
Bye bye.
Say hi.
<laughs>
No, no, come here. It's okay, it's okay. Come on. Be here.
Ege kamyona doldursana kumu. Büyük kamyona doldur, büyüğüne. Evet yıldız oldu öyle. Ege.
Lily, not here because the
Ezgi bak arkanda da var senin. Bak burada da kalıp var. Gördün mü? Al onu da.
down, down, down.
Sit, sit, sit. No, not looking up, not looking up.
Ege, Ege. Bak kamyonu doldur hadi. Kamyonu kumları doldur, evet. Hadi ona sen doldur. Bak burada kürek var Ege. Bak kürek var burada, alabilirsin onu. Evet doldur oğlum. Ama o şekilde dolmaz ki Ege. O şekil olmaz ama. Merhaba. Öyle zorlanırsın ama.
Hey, Lida.
Bence bir tane kendine kova bul.
I'm here.
Kova bul bir tane kendine. Bir tane kepçeyi, ha, onu al, kaşığını al. Evet oğlum, o şekilde doldurabilirsin. Hayır, o şekilde atmıyoruz, tamam mı? Atmak yok kimseyi. Gözümüze gelir yoksa. Hadi onu arabaya doldur kumları. Arabaya doldur, hadi inşaata getir onları. Yanına git de koy, yanına koy. Evet. Kaz oğlum, kaz. Tamam, dikkat et, yavaş ol. Ezgi ne yapıyorsun orada?
I put in the dump truck.
Ezgi.
Up here.
Doluyor mu Ege? Ege doluyor mu kum? Hadi evin içine girmek ister misin? Evin içine git bak bakayım ne varmış orada. Ha, tepsiyi buldun. Tepsiye doldur. Evet. Evet, dolduruyorsun, çok güzel. Ezgi. Ezgi. Kaşık al bir tane. Kaşıkla doldur kızım. Bir tane kaşık bul kendine. Hadi onlarla koy. Elinle zor olur. Başka bir oyuncak bul hadi. Kova gibi bir şey bul, onunla doldur. Bak orada bir tane kova var. Yeşil kova. <laughs> Ege doldurdun mu? Ay döküldü yarısı Ege. Yavaş. Yarısı döküldü. Heh, doldur kızım onu. Evet. Yavaş dök, tamam mı? Havadan dökme. Hı? Hadi kamyonu getirsene Ege.
Ege bay bay. <laughs> Ya bekle bekle çıksın. Bekle. Ege evine misafir mi geldi? Evine misafir mi geldi? <laughs> Hadi gel. Bas bas korkma bas. Korkma Ege.
Lee, go, go, Lee.
Ege. Hadi kamyonuna getir bir yere boşalt kamyonu. Doldurdun kamyon doldurdun.
Lee, there is a toy there.
Ezgi doldurdun mu?
Go, go alone. You can
Evet buldun mu arabayı aynen. Heh, onu doldurabilirsin. Bak kaşıkların burada. Ege bak burada var kaşık. Bak burada var ama. Ha buldun mu? Tamam. Koy hadi.
No, slide, slide. There is slides there.
O da tepsi gördün mü?
Come, come.
Evet Ege. Ezgi nereye gidiyorsunuz? Ezgi. Arkadaşlarıyla parti yapacaklar herhalde. Eve girdiler. Orayı kumu boşalttı Ege. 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 Oraya kumu mu boşaltıyoruz? Dikkatli inin. Yavaş yavaş.
Bak bak oraya git, oraya git.
Atla atla hadi hoppa. <laughs> Örümcek adam gibi uçtun Ege. Orayı mı dolduruyorsun kumla? Ay ne kadar güzel kum. Benim de oynayasım geldi. Hadi doldur Ezgi. Doldu mu? Ezgi sen de bir tane alsana ondan.
Biraz ileriye git.
Bak şu tarafta var onlardan. Kamyonun arkasında var. Öteki tarafta. Evet gidip alabilirsin oradan.
Yok yok girmeme gerek yok.
He bak orada.
O tarafa git. Hadi gel.
Bak o tarafta gördün mü? O tarafa bak. Arkanda evet. Bak orada yeşil kovalar var.
Evet bak oraya git, yukarıya git.
Bak ileride ileride. Ezgi bulamadın mı? Bak orada bak karşıya git karşıya git orada. Evet.
Hadi
Yeşil kovaları gördün mü?
git oraya, evin içine de gir kendine.
Evi kum mu yapıyorsun?
Heh, gel doldur Ezgi onu da.
Oyun oyna. Git onu da arabaya koy. Arabanın içine koy.
Ege sen oradan mı dolduruyorsun onu? Oradan dolmaz ki hemen. Ezgi gibi doldur. Ezgi niye boşalttın? <laughs>
Elif çocuğu gözünü. Elif. Sen deli misin? Öyle ya.
Yavaş dikkat et. Dikkatli getir.
O sözde burada olduğu kardeşine bakacak. Elif! Elif çık sen.
Hadi Ezgi.
Gel buraya. Gel burada otur, burada otur.
Ezgi abi nerede? Ezgi.
Sen niye çocuğun gözüne
Ege kayboldu ortalarda, yok. Ege evin içine girmiş. Ege evin içinde kumları dolduruyor. Arkadaşları da Ege'ye yardım ediyor. Ezgi abine kum mu getiriyorsun? Ege'nin elemanları çok orada. Kumları getiriyorlar oraya. Döşüyorlarmış kumları. Şöyle görebiliyor muyuz acaba? Ezgi orada ne yapıyorsunuz? Ezgi de hiç konuşmuyor ki benimle. Ege, Ege, ne yapıyorsunuz orada? Elemanların çok, sana yardım ediyorlar. Sana yardım ediyor arkadaşlar. Sakın birbirinize atmayın, tamam mı? Tamam. Şöyle. <laughs> Ege oraya basmamaya çalışıyor.
Sen de evin içine gir.
Kumda ne?
Dikkat edin. Tamam. Saatimiz doluyor, haberiniz olsun. Saatimiz doluyor. Bir tanesi de camdan çıkmaya çalışıyor. Allah'ım ya, yerim bunları. Ege kapıyı mı kapatacaksın? Kapıyı kapatacaksın kumlarla. Ege hadi oynayın bak, bir tek siz kaldınız hadi. Ege büyüyünce inşaatta olacaksın herhalde. Ege, Ezgi hadi dakikamız bitmiş. Hadi gelin. Hadi dakikamız bitmiş. Hadi gelin bakalım. Gel bakalım. Hadi dakikamız bitmiş, hadi gelin. Çıkıyoruz yani. Hadi gel bakalım. Tamam gel hadi gel. Ayakkabınızı giydirelim hadi gelin. Hadi gel ayakkabını giydireceğim.